Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Afrika'nın Çat bölgesinde Ebu Garci köyündeyiz inşallah. Hayat Ol Derneği olarak buradaki kardeşlerimizi suyla buluşturmanın mutluluğu içerisindeyiz. Kurban Bayramı'ndan önce bu kardeşlerimize bayramı yaşatacağız sizlerle beraber Allah'ın izniyle. Rabbim sizlerden razı olsun. Dünya ahiret ne muradınız varsa ikram eylesin, ihsan eylesin inşallah Rabbim. Bugün açacağımız su kuyusu Hayat Pınarı ikinci etap Hazreti Hacer, Hazreti Hacer e, su kuyusu. Rabbim sizlerden razı olsun. Buradaki annelerimiz de Hazreti Hacer validemiz gibi Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a su bulmak için İbrahim Aleyhisselam İsmail Aleyhisselam'a su bulmak için sağa sola koşturuyordu Safa Merve arasında. Buradaki annelerimiz de evlatlarına su getirebilmek için yaklaşık kırk beş ve bir saat mesafelik yoldan su getiriyorlar. Lakin sizinle beraber inşallah buradaki annelerimiz de suya kavuşacak ve bayramdan önce bayramı yaşatacağız onlara. Sizlerden Rabbim razı olsun. Ne muradınız varsa versin. Hazreti Hacer su kuyusunun açılmasına vesile olan ablalarımızın ve abilerimizin inşallah isimlerini saymak istiyorum. Hazreti Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem, merhum Ayhan Güldemir, Sarıhan ailesi, Budak ailesi, Eymen Emir Yüzgüleç, Ceylin Yüzgüleç, e, Dilek Gökbulut, Fatih Gökbulut, Arslan ailesi, Hatice Toraman, Erol Toraman, Erol Toraman, Aziye Toraman, Aziye Toraman, Emirhan Toraman, Emirhan Toraman, Oğuzhan Toraman, Adile Toraman, Rabbim Toraman ailesinden razı olsun. Ne muradınız varsa versin. Halil Çakmakçıoğlu, Emine Peker ve ailesi, Nalan Erçin, e, Hayırsever S Y altmış dört, Bursalı Hayırsever, merhum Zekiye Güler, merhum Mahmut Güler, merhum Cemile Güler, merhum Celalettin Taşdemir, Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem, Hüseyin Maho, merhum Makbule Kara, merhum Abdullah Kara, Kamil Nilgül Kulle, Kulle ailesi, Talha Dilan Mauz ailesi, Samet Ercan Uzun ailesi, Döndü Çakır, Özkan ailesi, Çakır ailesi, Berber ve Sorkun ailesi, Aldı ailesi, Sevda Çelikol, Hayırsever N H, Ayşe Alemdar, Nezaket Çamoğlu, Nezaket Çamoğlu görüyorsunuz. Nezaket Çamoğlu, Rabbim Nezaket ablamızdan da razı olsun. Bu kardeşlerimize sahip çıktı. Dursun Aktepe, Hanım Aktepe, Kadir Keskin, Zeynep Elvan, Zeynep Elvan, Cem Cansel Gül, Gültaş, Meryem Kuşman, Şahan Aslan, Şahan Aslan üç tane hisse, Zeliha Erdem ailesi ve ailesi, Muteber Soral, Yusuf Koç üç hisse, Beril Gül Gürpınar, Seda Okur, Yusuf Mısır, Şaban Kavak, Defne Kalaycı, Ayşe Halil Kalaycı, Hacer Güntap, Zeynep Topçu, Turan Topçu, Özlem Kilbıyık, Nurgül Tilkici, İsa Şahin, Ahmet Tarık Bostancı, Levent Gerdek, Yusuf Yunus Emre Dündar, Betül Nur Dündar, Yiğit Bera Dündar, Kübra Sayaner, merhum Mehmet İkram Bingöl, Halime Çay, Zekiye Çay, Ali Çay, Abdullah Saçan, Elmas Nurettin Kurnaz, Şengül Bayer, Kezban Mısır, Cemal Azime Öztürk, Mebrure Öztürk, Mehmet Öter, Hay- Hayriye Öter, Mustafa Arslan, merhum Hac- merhume Hacer Kurt, merhum Dursun Ali Kurt, Mahmut Ağa Öztürk. Rabbim ablalarımızdan ve abilerimizden razı olsun. Merhum ve merhume olanlara da Rabbim inşallah ahirette Firdevs cennetlerinde Resulullah'la beraber diz dize oturmayı, Kevser havuzlarından kana kana içmeyi nasip eylesin inşallah. Rabbim ne muradınız varsa versin. Siz bu kardeşlerimize merhametinizi ve sevginizi hissettirdiniz. Rabbim de size dünya ve ahiret inşallah mutluluklar ihsan eylesin, ikram eylesin. Şimdi su kuyumuzun açılışına geçiyoruz inşallah. Ahi. Maşallah, barekallah, coşkulu ve berrak bir şekilde geldi suyumuz, görüyorsunuz. Rabbim sizlerden razı olsun. Eşerbü ahi, eşerbü küllü eşerbü. Ahi, ahi, küllü. Heh. Maşallah, barekallah. Rabbim sizlerin ne muradı varsa versin. Bu annelerimizi susuzluktan kurtardınız. Bu evlatlarımıza inşallah, anneleri arkalarından bakıyordu. kırk beş dakika bekliyorlardı, evladım ne zaman gelecek diye. Şimdi inşallah yanlarında bir su kuyusu var. Gözlerinin önünden evlatlarını, biricik yavrularını ayırmayacaklar. Rabbim sizlerden razı olsun. Şükran Türkiye. Şükran Hayat ol. Sellimü. Alkış. Rabbim sizlerden razı olsun. Siz bu kardeşlerimize bayramdan önce bayram yaşattınız. Ne muradınız varsa versin. Güzel ülkem Türkiye'ye altı bin beş yüz kilometre uzaklıktan, Afrika Çad'dan Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Ma'esselam.